Filippo Brunelleschi, bin iki yüz yetmiş yedi bin dört yüz kırk altı, İtalyan Rönesansı'nın önde gelen mimarlarından biri olarak kabul edilir ve özellikle Floransa Katedrali'nin kubbesi gibi mimari başyapıtlarıyla tanınır. Zanaatkarlar ve altın işçileri ailesinden gelen Brunelleschi'nin erken dönem eğitimi zanaatkarlıkla başlamış olabilir, ancak daha sonra mimarlık alanında eğitim almak üzere Floransa'dan ayrıldığı bilinir. Brunelleschi'nin kariyeri Floransa Katedrali kubbesi için düzenlenen yarışma ile belirginleşti. on iki'de düzenlenen bu yarışmayı, kubbenin inşası için özgün ve mühendislik açısından yenilikçi tasarımıyla kazandı. Floransa Katedrali kubbesi, çift kubbe tekniği ile inşa edilmiş olup, mimari dünyada büyük bir başarı ve Rönesans mimarisinin öncü eserlerinden biri olarak kabul edilir. Brunelleschi'nin diğer önemli eserleri arasında Orsanmichele Kilisesi'nin dış cephesi, Loggia dei Lanzi'nin tasarımına katkıları ve Medici ailesinin aile kilisesi olarak hizmet veren San Lorenzo Bazilikası yer alır. Ayrıca yoksul çocuklara hizmet veren Ospedale degli Innocenti'nin tasarımında perspektif ve oranlama prensiplerini kullanarak sade ve zarif bir mimari tarzını sergileyerek Rönesans mimarisine önemli katkılarda bulunmuştur.